Milletvekilleri, bugün cezaevinde mağduriyet yaşayan, hasta olan, gerçekten insan olmanın gereği hastalık kimliği ve mahkum kimliğini bir arada taşımakta zorlanan insanlar vardır. Doğrudur. Onlara şifa diliyorum öncelikle. Bu konuda cezaevi inceleme alt komisyonuna gelen müracaatlar yerinde değerlendirilerek bir takım temaslarda bulunuldu. İnanıyorum bu komisyonun yetkilisi, İktidar Parti grubu adına çıkacak olan arkadaş bunların hepsini anlatacaktır. Bunu değerlendirirken mahkumiyet kültürünün, cezaevi kültürünün, zindan kültürünün insanlık tarihi kadar eski olduğu gerçeğini bilmek ve hatırlamak lazım. Ve zindanlar, mapushaneler, mapuslar, cezaevleri kavramlarının üzerine çok değişik felsefe metinleri, değişik efsane metinleri ve dahi türküler, şarkılar oluşarak bir kültür oluşturmuştur. Toplumun, devletin genel uygulamalarına karşı uyum gösteremeyen ve toplumsal normların ve yasal sınırların dışına çıkanların mahkumiyetle rehabiliteleri ve daha sonra da topluma yeniden entegrasyonu konusunda insanlık çok erken zamandan bu tarafa bu uygulamayı yapmaktadır. Zindana atılmak terimi benim ilk etapta dikkatimi çeken bir kavramken bugün yakıp yıkılan Halep Kalesi'ni o güzel günlerde gezerken ve bir kültür etkinliği yaparken Halep Kalesi'nin zindanını gördüm. Ve zindana yukarıdan aşağı bir boşluk olduğunu ve o boşluktan aşağıya zindana mahkumların atıldığını ve değişik ihtiyaçların oradan giderildiğini. Şimdi zindana atılmaktan, mapus olmaktan neredeyse otel konforunda hayat standartlarının temel insan ihtiyaçlarına göre örüldüğü bir noktaya gelmiştir. Yani yiğidi öldür hakkını inkar etme, yerinde gördüklerimizle beraber Türkiye Cumhuriyeti Devleti insan hakları ve hukukunun standartlarına ve cezaevi konforları noktasında özel bir gayret içerisinde. Yani bugünkü hükümetle sınırlı tutmuyorum. Bu bir birikimdir. O birikimin tekamülüyle buraya kadar gelmiştir. Ama cezaevlerini bir şekliyle siyasal arka bahçe ve ideoloji ve kamplaşmanın birimi yaparak kendilerine hakimiyet alanı kurup oradan bir alan açmaya çalışanlara karşı da devletin en kararlı tavrı elbette ki uygulamalar içerisinde gözükecektir. Şimdi bizler Milliyetçi Ülkücü Hareket'in içerisinde yetişen arkadaşlar cezaevi geleneğini kendi çevresinde akrabasından birinci derecede mapus olan olmasa da ülkücü abilerinden anılarını çok dinlemiştir.
Zindanları taş medreseye, mahpushaneleri mekteplere çeviren bir kültürün çocuklarıyız. Elbette ki orada mapushane kapısında çileler çeken annelerin, bacıların, eşlerin öykülerini dinledik. O mapus yatan taş medreseli abilerimiz bugün kurumsal bir kimlik olarak da Milliyetçi Ülkücü Hareketi'nin içerisinde yaşıyor. Onun gazileri, cezaevleri anılarıyla beraber. Onların yaşadıkları standartlar ve onların maruz kaldığı işkencelere rağmen, C5'lerdeki ceryanlı tellere rağmen kendi devletiyle barışık tutum ve davranışları gerçekten insanlık adına, devlet millet adına bir örnektir. Buraya çıkılır, Diyarbakır cezaevinde insanlara dışkılar yedirildi. Diyarbakır cezaevi olmasaydı dağlara çıkılmazdı. Zamanın gözde siyasetçileri ben de Diyarbakır cezaevinde olsaydım ben de dağa çıkardım gibi aforizmalar yaparken Mamak'ta zulüm görenler acaba bunu niye yapmadı? Acaba bu konularda ulvi ve erdemli bir tavır çıkartabilerek oralardan farklı bir yere evrilebileceğini neden göremediler? Burada elbette ki devlet otoritesine kesin tartışmasız itaatten bahsetmiyorum. Elbette ki olumsuzluklar vardır, eksiklikler vardır. İnsan unsurunun olduğu yerde her türlü olumsuzluklar vardır. Bunlara karşı mücadeleyi el birliğiyle yapalım, ortak vicdanla yapalım. Bugün itibarıyla bu cezaevlerinde gerçekten aciliyet arz eden ve hayati pozisyonda olan, kendi ihtiyacını, temel ihtiyacını kendisinin karşılayamayacağı noktada olan tutukluların durumunun vicdani ve insani olarak komisyon tarafından takip edilmesi ve yasal zeminlerle yetkili birimlere elbette ki ulaştırılması kadar doğal bir şey olamaz. Ama bunu bir istismar alanına, ideolojik arka bahçeye çevirmemek lazım. Dönemin Cumhurbaşkanı'nın yetkisini kullanarak yapmış olduğu uygulamalarda olduğu gibi tek taraflı değil, samimiyetle yaklaşmak lazım diyor. Genel Kurulu saygıyla selamlıyorum.
Teşekkür ederim Sayın Ersoy.